Merhaba arkadaşlar, noktasal K ışık kaynağı, küresel opak cisim ve yeterince büyük bir perdeden oluşan sistemde perde şekildeki gibi tam gölge oluşturmaktaymış. Buna göre ışık kaynağı engele doğru yaklaştırılırsa gölge büyür. E, hangileri doğrudur demiş zaten. Şimdi burada tek bir ışık kaynağı olduğundan dolayı ne oluyor? Burada sadece tam gölge oluşuyor. Ben ışık kaynağını yaklaştırdığım zaman bakın daha geniş gelecektir. Şu şekilde. Ve ne olur? Tam gölgemiz büyür arkadaşlar. Doğrudur yani bu öncülümüz. Ee, engel perdeye doğru yaklaştırılırsa. Şimdi engelimiz perdeye doğru yaklaştırılması demek bakın ne demektir? Şu şekilde daha içten gelmesi demektir. Ne olacaktır? Gölge küçülüyor bu durumda. Ee, yani bu öncülümüz de doğrudur. Gölge küçülür demiş. Ee, üçüncü öncülde perde engelden uzaklaştırılırsa, perde uzaklaştırılırsa ne olacaktır? Daha geniş bir şekilde gidecektir. Daha geniş gitmesi demek ne demek? Gölgenin büyümesi demektir. Yani doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, ikinci soruda demiş ki bize, karanlık bir ortamda noktasal ışık kaynakları küresel opak cisim ve yeterince büyük perde şekildeki gibi aynı düzlemde yerleştirilmiştir demiş. Buna göre perdede oluşan gölge deseni aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor bize. Şimdi e, bizim e, bir tek noktasal ışık kaynağı olduğu zaman ne olacaktır? Sadece tam gölge oluşur. Şimdi birden fazla noktasal ışık kaynağı olduğu durumlarda bir ışık kaynağından ışık alıp diğer ışık kaynağından ışık alamıyorsa ne olacaktır o bölgede? Yarı gölge oluşur. Şimdi baktığımız zaman e, burada mesela arkadaki ışık kaynağından nasıl? Şuradan bir ışık geliyor. Şu şekilde. Burada bir gölge oluşturuyor sonuçta. Şimdi e, burada gölge oluşturuyor. Şöyle. Şimdi içerideki buradaki ışık kaynağından da gelecek. E ne olacaktır? Bir ışık kaynağından ışık alıyor, bir ışık kaynağından ışık alamıyor. O zaman burası sadece yarı gölge oluşur. Kalan bölge zaten iki ışık kaynağından da ışık aldığı için şu diğer kısımlar aydınlık olacak. Orası bizi ilgilendirmiyor. Cevabımız e, nedir? D seçeneğidir. Evet, üçüncü soruda karanlık bir ortamdaki eşit bölmeli düzlemde noktasal ışık kaynağı opak K ve L çubukları şekildeki gibi yerleştiriliyor. Çubukların yerde oluşan gölgelerinin boyları H K ve H L oluyormuş. Işık kaynağı ile çubuklar aynı düzlemde olduklarına göre e, bu boyların oranını soruyor bize. Şimdi baktığımız zaman e, ışık kaynağından biz direkt ne yapacağız? Şöyle e, ışın çizeceğiz arkadaşlar. Burada da şu şekilde çizeriz. Yani şöyle gelir. Şimdi burada e, bizim K'nin gölgesi nasıl oluşacak? Şurada oluşacaktır.
E, L'nin gölgesi nerede oluşacaktır? Şu bölgede oluşacaktır. Yani şurası H K, şurası da H L olarak gelecek. Yani H K değerimiz bizim bir bölme, H L değerimiz de bakın dört bölme olarak geldi. Oranladığımızda bir bölü dört gelir. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi e, dördüncü soruda ise karanlık bir ortamda noktasal K bir ve K iki ışık kaynaklarıyla opak X küresi yeterince büyük bir perde önünde aynı düzlemde olacak şekilde yerleştirilmiş. Buna göre perdede oluşan gölge e, şekli aşağıdakilerden hangisi gibidir demiş bize. Şimdi burada e, bir ışık kaynağından ışık alıp diğer ışık kaynağından ışık alamıyorsa ne oluyordu? Yarı gölge oluşuyordu. Şimdi baktığımızda e, K'den ne geliyor? Buradan mesela bir ışık geliyor. Şurada bir gölge oluşturuyor. Buradan da aynı şekilde diğer taraftan geliyor. Bir gölge oluşturuyor. Burada ne olacaktır arkadaşlar? Bir gölge oluşturacak K iki ışık kaynağı. Aynı şekilde K bir ışık kaynağından da bakın buraya e, ışık geliyor. Şuradan da geldiğinde şu şekilde bakın daha yakın olduğu için daha büyük oluşacaktır. Ve bu bölgelerde ikisinde de aynı şekilde mesela yukarı bölgede K ikiden ışık alamıyor fakat K birden ışık alıyor. Alttaki bölge K birden ışık alamıyor fakat K ikiden ışık alıyor. Yani bunlar ne olacak? Yarı gölge olacak. Üst taraftaki ise daha küçük olur. Yani cevabımız ne gelir burada? A seçeneği gelecek. Yani küçük olması sebebi de K birin daha yakın olduğu için alt taraftakinin daha büyük olmasındandır. Şimdi e, karanlık bir ortamda yeterince büyük bir perde önüne noktasal K bir ve K iki ışık kaynakları ile opak küresel bir engel şekildeki gibi aynı düzlemde yerleştirilmiştir. Engelin perdedeki tam gölgesinin alanı S T, yarı gölgesinin alanı S Y oluyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor? K bir ışık kaynağından ışık geliyor. Şu şekilde. Aynı şey e, alt tarafa da gelecektir ve burada bir gölge oluşturacak. Şimdi K iki ışık kaynağından da gelecek sonuçta burada. Burada farklı şu renkte yapalım biraz. Şu şekilde ışık gelecektir. Ve ne olacak? Şurada da bir e, gölge oluşturacaktır. Şimdi burada e, gölgelerimize baktığımız zaman burada bir yuvarlak oluşturuyor. Yukarıdaki de aynı şekilde ne oluşturuyor? Şöyle bir yuvarlak oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar ortadaki bölgede nedir? Tam gölge oluşur. Burada e, hiçbir ışık kaynağından ışık alamamaktadır. Tam gölge. Diğer bölgelerde yani şurası ve şurası ne olacaktır? Yarı gölge. Yarı gölge olarak gelecektir. Şimdi K bir ışık kaynağı bir yönde çekilirse K bir ışık kaynağını çektim ben bir yönde. Şimdi bir yönde çektiğim zaman şunu siyahla yapalım.
Ne olacak? Alttaki bakın daha da artacaktır. Yani bu yuvarlağın artması demek ne demektir? Şunun da artması demektir. Daha da büyümesi demektir. Bakın yarı gölge artıyor zaten. Fakat tam gölge de şu kenarlardaki kısımlar üç boyutlu olarak düşündüğümüz zaman bu da artacaktır. Yani bu doğrudur. Şimdi K iki ışık kaynağı iki yönde çekilirse S T azalır. Şimdi K iki çekildiği zaman bu bölgede ne olacak? Daha da küçülecek. Yukarıdaki yuvarlağın küçülmesi demek azalması demektir. E çünkü sonuçta benim burada iki tane yuvarlak vardı. Aynı boydaydı. Ee, burada ben K ikiyi geriye çekmem demek yukarıdaki yuvarlağın daha da küçülmesi demektir. E küçülmesi demek ne demek? Şu şekilde küçülüyor. Yani şu kenarlardaki kısımlar bakın azalıyor arkadaşlar. S T tam gölgemiz azalıyor. Engel iki yönde çekilirse e, S'ye yarı gölge artar demiş bize. Şimdi engeli ben iki yönde çektiğim zaman ne oluyor? İki yuvarlak da artıyor arkadaşlar. Yani daha geniş geliyor bakın. Daha geniş gelmesi demek daha da artması demektir. Ve bunların artması demek zaten yarı gölgenin artması demektir. Cevabımız E seçeneğidir. Şimdi e, altıncı soruda karanlık bir ortamda küresel bir ışık kaynağı ile eşit büyüklükte küresel bir cisim yeterince büyük bir perde önüne şekildeki gibi yerleştirildiğinde perdede tam ve yarı gölgeler oluşmaktaymış. Buna göre kaynak cisme doğru ok e, yönünde yaklaştırılırsa tam gölgenin alanı küçülür, tam gölgenin alanı değişmez, yarı gölgenin alanı artar. Hangileri doğrudur demiş bize. İlk başta küresel ışık kaynağımız da bizim cismimiz bakın aynı büyüklükte. Şimdi bunlar aynı büyüklükte olduğu için ilk başta ben ne yapıyorum? Ee, burada ilk paralel ışın gönderiyorum. Şimdi burada paralel ışın gönderdikten sonra bir de ne yapmam gerekiyor? Benim e, şöyle farklı bir renk gönderelim. Burada mesela bir de çaprazdan ışık göndermemiz gerekiyor. Şöyle gelecektir. Şimdi arkadaşlar ortadaki e, yuvarlaktan şöyle burada mesela hiçbir şekilde ışık almıyor. Burası nedir? Tam gölge. Şimdi dışarıda da ışığın geldiği bir yer var. Burada şu şekilde bir gölgemiz oluşuyor. Şu bölge bakın bir taraftan ışık alıyor, bir taraftan ışık almadığı için yarı gölgedir. Şimdi kaynak cisme doğru bir miktar yaklaştırılırsa, kaynağı yaklaştırıyorum. Ne olacaktır arkadaşlar? Burada bizim çapraz gönderdiğimiz ışınlarımız artacaktır. Bakın.
Daha da geniş gidecek. E demek ki yarı gölge ne olur? Büyür. Yarı gölgenin alanı artıyor. Tam gölgede burada düz gönderdiklerimizde bir değişim var mı? Yok. Yani burada kaynakla cisim aynı boydaysa düz gönderdiklerimiz alttan ve yukarıdan gönderdiklerimizde değişim olmadığı için burada tam gölgede de değişim olmaz. Yani birinci öncül de yanlıştır. Cevabımız ne gelecek? E seçeneği iki ve üç olarak gelecektir. Şimdi karanlık bir ortamda noktasal K bir ve K iki ışık kaynakları ile ortasında dairesel boşluk bulunan saydam olmayan kare levha yeterince büyük bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre perdede oluşan gölge şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş bize. Şimdi arkadaşlar burada bir kere ışın çizdiğimiz zaman şimdi K iki ışık kaynağından şu şekilde gelecek. Gönderdik ışınlarımızı. Burada ne oluşuyor? Bir gölge oluşuyor bakın. Böyle bir şey oluşacaktır. Sonra ise K bir ışık kaynağından göndereceğim ben. Şimdi K bir ışık kaynağından gönderdiğim zaman ne olacak? Bakın daha içten gelecek. Şu şekilde. Şöyle yeniden çizelim. Şimdi K bir ışık kaynağından da gönderiyoruz. Bakın daha da içten geldi şöyle. Yani aynı şekilde alt taraftan da gönderiyorum. Buraya geldi. Şimdi ben bunun da e, gölgesini çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Şöyle gelecektir. Şimdi orta kısım e, tamamen aydınlık bakın. Yani burası aydınlık, tamamen beyaz olarak gelecek. Şimdi e, bir üst kısma baktığım zaman şu bölge arkadaşlar bir ışık kaynağından ışık alıyor, diğer ışık kaynağından ışık almıyor. E ne olacak? İkinci bölge yarı gölge olacak. Bakıyorum ikinci bölgenin yarı gölge olduğu alan bir tek A'da var zaten. Sonra bir üst katmanı şöyle biraz daha geniş çizersek ne olacaktır? Bura tamamen karanlık olacaktır. Çünkü hiçbir şekilde ışık almıyor. Belki diğer kısımlarda yani üstten ve alttan ışık gittiği durumlarda olabilir. Yani burada da yarı gölge oluşur. A seçeneği gibi gelecektir. Çünkü bir üstünde hemen yarı gölge oluşmaz zaten. Evet, sekizinci soruda eşit bölmelendirilmiş düzlemde noktasal K bir ve K iki ışık kaynakları saydam olmayan engellerin arkasına şekildeki gibi yerleştiriliyor. Işık kaynakları engeller ve verilen X, Y, Z, T noktaları aynı düzlemde olduğuna göre demiş. X noktası her iki ışık kaynağından, kaynaktan ışık alır demiş. Bakıyorum X noktası her iki ışık kaynağından ışık alıyor mu? Şimdi arkadaşlar çizdiğimiz zaman bakın buradan alıyor, engellemiyor. K ikiden de ışık alıyor, engellemiyor. Demek ki birinci öncülümüz doğru zaten.
Peki ikinci öncülümüze bakıyorum. Şimdi ilk Y noktası yalnız K iki ışık kaynağından ışık alır demiş. Y noktası. Şimdi bakıyoruz, e, burada ışın çizeceğiz. Bakın buradan ışık geliyor, engellemiyor. Peki G'ye baktığımız zaman engelin arkasından kalıyor ışın çizdiğimiz zaman. Yani sadece K ikiden ışık alıyor. Doğrudur. İkinci öncülümüz de doğru. Peki üçüncü öncülümüze baktığımız zaman e, burada diyor ki bize T noktası K iki ışık kaynağından ışık almaz. T noktası K iki ışık kaynağından ışık alıyor mu almıyor mu? Engel bakın engelliyor, buradan gelemez. Bunun gördüğü bölge şuradan şu şekilde devam edecektir zaten. Olmaz yani. Doğrudur. Yani cevabımız ne gelir arkadaşlar? bir, iki ve üç E seçeneğidir.